Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu balık olan tüm balık burçları 4 Aralık haftası burç yorumumuzu yapacağım. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Ve başlamadan önce bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için elleriniz dert görmesin sevgili izleyicilerim. Para sekizlisi, Kupa Prensi, Joker, Güneş, Kılıç Onlusu, Para ikilisi, Yıkılan Kule, Kılıç sekizlisi, Kılıç Kraliçesi ve kupa yedilisi. Evet sevgili izleyicilerim, bu hafta sanki sizin sakladığınız bir sır ortaya çıkabilir, bilginiz olsun. Eğer ki bir iş, bir şey, bir proje yapıp da çabalıyorsanız, bir projeniz varsa bu hafta sanki ortalığa sunacaksınız da birileri de teklifte bulunacak gibi gözüküyor. Güzel bir kısmetiniz var. Eğer ki bu sakladığınız şey ilişki ise, ilişkiniz için çabaladıysanız artık insanlara tanıştıracağınız ve güzel bir ilişkiye başlayacağınız gözüküyor. Çok mutlu olacağınız gözüküyor. Güneş kartı var. Sıfırdan bir ilişkiye başlayabilirsiniz veya bir projeye veya bir işe başlayacaksınız ama çok kısmetli bu başlayacağınız şey sevgili izleyicilerim. Bu zamana kadar sizin sırtınızdan bıçaklamış insanlar varmış. Onlar arasında aslında ikilemde kalıyorsunuz. Artık mutluluğu yakalamışsınız ya. Gizli gizli sevmişsiniz ya da gizli gizli bir iş. Çünkü herkes, anlattığınız herkes sizin sırtınızdan bıçaklamış, ayağınızı kaydırmış ama yeter artık deyip kendi kendinize kimseye bir şey anlatmadan bir şeyler yapıyorsunuz. Ya bir iş, ya bir ilişki, ya bir proje, ya bir şey, ya bir yerlere taşınma, ya bir yerlere gitme. Yani bir şeyleriniz var ama söylemiyorsunuz. Çünkü hep sırtınızdan bıçaklanmışsınız, hep ihanete uğramışsınız. Bu sefer ağzınızı sıkı tutuyorsunuz. Ve İkilemde kalıyorsunuz bazı konularda. Çünkü sizin sırtınızdan bıçaklayan insanları artık ne yapsam bilemiyorum dediğiniz durumda hayatınızdan çıkarıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yeter artık, onları düşünmek istemiyorum. O ilişkilerimi düşünmek istemiyorum. Bana ihanet edenleri düşünmek istemiyorum. İlişkimde ihanet edenleri, iş yerinde ihanet edenleri, hayatımda bana karşı yanlış yapan insanları çıkarmak istiyorum ve düşünmek istemiyorum artık. Önümü göremiyorum çünkü onlar hayatımdayken bana hep bir şeyler oluyor. Ben bir türlü önümü göremiyorum ve kendimi çıkmazda gibi hissediyorum. Bu yüzden onları artık hayatımda istemiyorum dediğiniz bir rest çekiyorsunuz. Hayatınıza bir temizlik yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Artık her nerede size yanlış yapıldıysa, iş yerinde, ailede, akrabalar arasında, belki okul, belki de bir eğitim zamanı yerinde, belki iş yeri dediğim gibi bir temizlik gerçekleştiriyorsunuz ve önünüzü rahatlıkla göreceğiniz gözüküyor. Ve daha sonra bir seçim yapacağınız gözüküyor ama bu seçim neymiş bakmak istiyorum şurada. Hadi şuradan bir tane rastgele bir kart alalım. Evet, seçiminiz şöyle yapalım. Siz de görün. Yapacağınız seçim kendi rahatlığınız için artık ben biraz kendi kafamı dinlemek istiyorum, rahat etmek istiyorum dediğiniz bir seçim yapacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kendi rahatlığınızdan yana olacak bu yapacağınız seçim. Artık bir tane karar vermek, bir seçim yapmak zorunda kalacaksınız. Hangisi sizin keyfiniz yerinde gelirse, hangi teklif sizin canınız isterse onun kabul edeceğiniz, o teklifi kabul edeceğiniz gözüküyor. Yani vereceğiniz teklifle de rahat edeceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ay kartıyla önemli psikik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek, korkularından kurtul. Evet, sezgileriniz o kadar açık ki her şeyi hissediyorsunuz, her şeyi biliyorsunuz, size yanlış yapanları biliyorsunuz, size ihanet edenleri biliyorsunuz, her şeyi biliyorsunuz ama görünürün arkasında bir şeyler var. Onu fark ettin mi sen diyor kartımız. Sen onları hayatından çıkarttın, tamam canın yandı ama artık sapasağlam ayaklardasın. Ayaklarını öyle sağlam basıyorsun ki herkes sana gıptayla bakacak. Sapasağlam, huzurlu olacaksın. Çünkü artık kimin ihanet ettiğini, kimin edemeyeceğini biliyorsun, ayırt edebiliyorsun. Sana bunu öğretti bu yaşadığın olaylar. Herkesi hayatına almamayı, artık hayatında bir temizlik yapıp kimin kalıp kimin kalmayacağı, senin için kim hayırlıdır, kim değildir. Artık bir şeyleri öngörebiliyorsun bu sayede diyor. Hiç darbe yemeden, bıçak yarası yemeden nasıl bilecektin, nasıl hissedecektin o bıçak yaralarını? Bu yüzden ayağını sağlam basarak devam edeceksin. Sezgilerin daha da açıldı. Kendi sezgilerine güven. Artık Bunun arkasındaki hediyeleri, ödülleri kap diyor. Yani bu öyle bir kısmet ki yani sana yaşadığın şeyler senin aslında hayrınaydı. Bunun farkına var ve kendine gel diyor. Silkelen, kendine gel, toparlan diyor. Ateş kartıyla odaklan, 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 vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden de tavsiye al demiş. Evet sevgili izleyicilerim, bir konuya artık odaklan diyor. Sezgilerine güven, odaklan, işin içinden çıkacaksın. Yani içindeki navigasyon senin içinde. Yeter ki odaklanmasını bil. Kendi vizyonunla hareket et diyor. Ve kendi liderin ol. Kendi kendinin lideri ol. Ne yöne gitmek istiyorsan ona karar ver. İş konusunda ne yapmak istiyorsun? Şu korkularını at bir kenara. Odaklan yapacağın işe ve harika bir lider ol. Kendi vizyonunla hareket et demiş. Eğer ki bir şeyler içinde bocalıyorsan, bir türlü çıkış yolu bulamıyorum diyorsan da yaratıcı birinden de tavsiye al demiş. Yani kendi yeteneğin üzerine yapan birisi aynı meslektaşından bir tavsiye al veya da bir danışmanlık al da gözünün önünü gör, öyle başla demiş sana. Sevgili izleyicilerim, su dokuzlusu, dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Evet, yaşam sevginiz artacak, hayat sevginiz artacak sevgili izleyicilerim. Harika bir lider olacaksınız. Dilekleriniz gerçekleşiyor. Daha ne olsun? Bütün endişeleriniz yok olacak. Çünkü artık ayaklarınızı sağlam basmayı öğreniyorsunuz. Darbeleri yiye yiye sapasağlam ayakta kalmayı öğrenmişsiniz. Her olumsuzun altında güzel ve olumlu şeyler çıktığını unutmayın. Demek ki bu şeyleri yaşayıp daha da güçlenmeniz gerekiyormuş sevgili izleyicilerim. Evet, sanırım bu haftaki yorumunuz böyleydi sevgili izleyicilerim. Hayatınızda güzel bir güneş doğacağı, yeniden bir şeylere aydınlanıp bir şeylerin farkına varacağınız güzel bir hafta görüyorum ben burada. Hayatınızda temizlik yapıp gözünüzün önüne daha iyi baktığınız, daha sağlam bastığınız ayaklarınıza ve dileklerinizin de iş konusunda da daha çok dileğinizin gerçekleşeceği bir hafta. Umarım daha daha güzel, umduğunuzdan daha da güzel bir hafta geçirirsiniz. Kimin böyle dilekleri gerçekleşecekse alta yorumları bekliyorum. Sevgili izleyicilerim, ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görmüş olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum yapacağınız yorum için. Evet, bu ve abone değilseniz abone olursanız, bir de beğenmediyseniz beğenirseniz, paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu yaptığınız eylemler benim kanalımı minik minik büyütecek inşallah. O yorumlarınızı eksik etmeyin, olur mu sevgili izleyicilerim? Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum kanalıma ve bana desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerim için. Evet, bu haftaki yorumumuz böyleydi dediğim gibi. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere diyorum. Sizin o güzel kalbinizden öperek sevgiyle uğurlamadan önce beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum sevgili izleyicilerim. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.